Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elf elf salatun ve elf elf selamun aleyke ya Resulallah. Elf elf salatun ve elf elf selamun aleyke ya Habiballah. Elf elf salatun ve elf elf selamun aleyke ya Emine Vahillah. Allah'ım kızgınlık ve öfkeyle, üzüntü ve kederle, bilerek veya bilmeden işlediğimiz tüm günahlardan, hatalardan ve girdiğimiz haramlardan, kanımıza haram karıştırmaktan, vücudumuzu şeytanlara uygun hale getirmekten, Esma-ül Hüsnalarına bilerek veya bilmeden şirk koşmaktan, isyan etmekten, ümitsizliğe düşmekten, bize bilinç vermene rağmen bilerek isteyerek haramı seçmekten, helali inkar etmekten, haram yola girmekten, haramlara ve haramların işlenmesine yol açmaktan, başkalarımızı, başkalarına haklarımızı haram ederek onların ve çocuklarının haramzade olmalarına çalışmaktan, başkalarını harama sokarak şeytana uymaktan ve şeytanın yolundan gitmekten, insanları harama teşvik edip harama öncülük yapmaktan, elimizde olmadan ailemizin ve diğer insanların bize haram yedirip içirip giydirmesinden ve buna rıza göstermekten, Allah'ım verdiğin hayata ve ikramlara, nimetlere haram karıştırıp nankörlük etmekten, maddiyata ve maneviyatıma haram karıştırmaktan ve maddiyatı ve maneviyatı haramlarda aramaktan, söz, fiil ve davranışlarımız ile şirke, isyana ve küfre düşerek işlediğim tüm bu günahlarımdan kendi adıma, aynı günah ve hataları işleyen anne ve babam adına, soy ve zürriyetimiz adına, eşim soy ve zürriyetleri adına, Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar geçmiş gelmiş gelecek tüm inananlar adına. Tevbe ettim estağfurullah ya Rahman, affeyle tüm yarattıklarına sonsuz merhamet eden, şefkat gösteren, ihsan eden, bağışlayan, nimetleri ve ihsanları ile çepeçerpe, çepeçevre saran ve donatan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Rahim, affeyle dünya ve ahirette müminlere sonsuz ikram, lütuf ve ihsanda bulunan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Fert, affeyle tek başına tüm yarattıklarının tamamına ve her ferdin ayrı ayrı hükmeden, kontrol eden, nihayetsiz güç ve kudret sahibi, saltanatında ortağı olmayan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Hay, affeyle tüm canlılara hayat veren, ezeli ve ebedi hayat sahibi olan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Melik, affeyle mülkün kainatın sahibi sultanı olan, mülk ve saltanatı devamlı olan ve mülkünde ve saltanatında dilediği gibi hükmeden Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Kuddüs, affeyle tüm noksanlık ve her türlü kusurdan uzak olan, yarattıklarının kusurlarını, kirlerini ve günahlarını dilediğinde arındıran ve temizleyen Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Selam, affeyle her türlü tehlikelerden, şerlerden, kötülük, bela ve musibetlerden dilediğini selamete çıkaran Allah'ım.
Tevbe ettim estağfurullah ya mümin, affeyle. Sevdiklerine güven veren, emin kılan, koruyan ve gözeten Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya müheymin, affeyle her şeyi en küçük şeyden en büyüğe kadar gören ve gözeten Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya aziz, affeyle nihayetsiz onur ve izzet sahibi, her şeye ve her şeyden mutlak galip ve hakim olan Allah'ım. Affeyle himaye ediciliğini kimseye bırakmayan izzetli sahibimiz. Affeyle kimseden yardım almayan, kimseye muhtaç olmayan tek güç sahibi Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Cebbar, affeyle nihayetsiz azamet ve kudret sahibi olan ve dilediğini yapan ve yaptıran Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Mütekebbir, affeyle büyüklüğü zatında olan yüceler yücesi ve varlığında ve büyüklükte eşi benzeri olmayan sonsuz güç ve kudret sahibi Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Halık, affeyle beni ve tüm mahlukatı yoktan yaratan ve varlığı ve kudretiyle var eden Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Bari, affeyle yarattığı her şeyi kusursuz ve birbirine uyumlu yaratan, bir nizam ve intizam ile yaratan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Musavvir, affeyle yarattığı varlıklara dilediği gibi şekil ve suret veren Allah'ım. Affeyle yarattığı tüm mahlukata ağzına ayrı bir tat, ayrı bir sima, ayrı bir ses, yüz, ruh, ayrı bir duruş ve şekil veren Allah'ım. Affeyle. Ey mahlukatın ayrı ayrı cinsten, türlerden yaratan Allah'ım. Bizleri de, de, cehennemin dehşetli ateşinden muhafaza et. Tevbe ettim estağfurullah ya Musavvir. Tevbe ettim estağfurullah ya Gaffar. Affeyle günahları örten ve çokça bağışlayan, günahları tekrarlayanları tekrar bağışlayan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Kahhar. Affeyle saltanatında her dilediğini yapan, suçlulara dilediği cezayı veren ve hükmünde ve cezasında galip olan ve hakim olan, hükmünde ondan gayrı hiç kimse değiştiremeyen Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Vehhab. Affeyle karşılıksız nimetler veren, çok fazla ihsan eden ve ikram eden Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Rezzak. Affeyle. Ey bütün yarattığı mahlukatın rızkını veren ve ihtiyaçlarını karşılayan, dilediğinde rızkını kesen ve nimetlerinde sonsuz hazineler sahibi olan Allah'ım. Ey rızkını herkese istediği şekilde dağıtan ve kimseyi kendinden başkasına muhtaç etmeyen, bütün maddi ve manevi nimetleri veren sensin. Affeyle, mağfiret eyle Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Fettah. Affeyle maddi ve manevi ilimleri ve her türlü alemlerin, feleklerin, kainatın, esrarın, zerreden şemse kadar, enaniyetimden kainatın ve görünmeyen alemlerine kadar, her türlü tohumların suretlerini ve içini açan Allah'ım, her türlü müşkülleri açan ve kolaylaştıran, darlıktan kurtaran Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Alim. Affeyle olaylar ve musibetler arkasındaki gizli, açık, geçmiş, gelecek her şeyi en ince detaylarına kadar bilen ezelebet sahibi Allah'ım.
Tevbe ettim estağfurullah ya kabıt. Affeyle dilediğine darlık veren, sıkan, daraltan ve her darlık ve sıkıntılı hallerden sonra mahlukatını dünya ve ahirette mükafatlandıran, sıkıntının içine rahmetini koyan mutlak güç sahibi Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya basıt. Affeyle yarattığı küçücük tohumları toprak altında başta sıkıp sonra genişletip yeryüzünde nimetlerini basit bir odun parçasından veren, dilediğine bolluk veren, açan, genişleten, bize maddi ve manevi rızkımıza bereket ver Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya hafıt. Affeyle kuvveti ve tasarrufatı en inceden en büyük mahlukata kadar idare edebilen, dereceleri alçaltan, zelil ve güçsüz kılan, bizlere merhamet eyle Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Rafi. Affeyle ey dereceleri yükselten, şeref ve makam veren, üzerimizde görünen görünmeyen musibetleri şeytanın ve şeytanlaşmış insanların musallatlarını, musallatlarını kaldıran, bizlerin şerefini, derece ve numaralarımızı bu dünyada ve ahirette yüksek eyle Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Muiz. Affeyle dilediğini aziz eden, izzet veren, bu dünya hanında kullarını izzetli bir şekilde ikram edip onları yüksek makamlara çıkartan Allah'ım. Affeyle dilediği kullarına yumuşaklık ve mülayemet bahşeden Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Müzil. Affeyle dilediğini zillete düşüren, kendi azametini ve kudretini mahlukatın üzerinde gösteren Allah'ım. Affeyle karanlık gecede kara taşın içindeki, üzerindeki kara karıncanın ahını, ayak sesini, duasını işiten, cevap veren Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Semi. Affeyle her şeyi hakkıyla en iyi işiten, koca denizin içindeki bir karıncanın ahını işiten, medet veren Allah'ım. Affeyle mahlukatının dualarını, fiili ve kalbi dualarını işiten Allah'ım. Affeyle kalbimin en ince hatıra ve dualarını duyan, cevap veren Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Basir. Affeyle gizli açık her şeyi en iyi gören, kullarını gözeten, kalplerindeki hatırat, hatıratlarını, hatıratlarındaki dualarına, isteklerine, hacetlerine yardım eden Allah'ım. Affeyle ey imhal edip zalimlerin cezalarını ahirete erteleyip ihmal etmeyen Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Hakem. Affeyle mutlak hakim, hakkı batıldan ayıran, hikmetle hükmeden Allah'ım. Kullarının mükafatlarını ve cezasını hakkıyla ahirette büyük mahkemede veren Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Adl. Affeyle mutlak adil, çok adaletli olan Allah'ım. Affeyle Adl ismiyle ahiretin varlığını bize hissettiren Allah'ım. Affeyle kullarını her iki alemde sahipsiz, hamisiz, muavenesiz bırakmayan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Latif. Affeyle lütuf ve ihsan sahibi olan, bütün incelikleri bilen Allah'ım. Bütün incelikleri bilen Allah'ım affeyle yarattığı güzel nakışlı çiçeklerle, meyvelerle, mahlukatıyla bizlere latifliğini, zinetlerini gösteren Allah'ım.
Tevbe ettim estağfurullah ya Habir. Affeyle olmuş olacak her şeyden haberdar olan, bütün yazılmış yazılacak şeyleri bilen, affeyle mahlukatının başlangıçtan sonuna kadar her halini bilen Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah, tevbe ettim estağfurullah ya Halim. Affeyle cezada acele etmeyen, yumuşak davranan Allah'ım. Affeyle günahlarımızın çokluğuna bakıp bizi, bizi cezalandırmayan, tevbe etmemizi isteyen, bizlere mühlet veren Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Azim. Affeyle büyüklükte benzeri, misli, misali, timsali olmayan pek yüce Allah'ım. Affeyle ey pirenin midesini yarattığı gibi yıldız sistemini dahi idaresini yapan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Gafur. Ey affı mağfireti bol, sen affetmeyi sevensin Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Şekur. Affeyle az amele çok sevap veren Allah'ım. Affeyle az şükre çok nimet bahseden, bahşeden Allah'ım. Affeyle bir tek tohumdan milyonlarca meyve verdiren Allah'ım. Affeyle bir tek şeyden her şeyi yaratan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Ali. Affeyle yüceler yücesi, çok yüce olan Allah'ım. Affeyle her mahlukun şükrünü, sevgisini, muhabbetini, isteklerini kendisine çeviren, cezb ve celbeden Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Kebir. Affeyle büyüklükte benzeri olmayan, pek büyük ihsan sahibi Allah'ım. Affeyle büyüklüğünü, azametini bir tek tohumdan dağ gibi ağaçları yaparak gösteren Allah'ım. Affeyle büyüklüğün tek sahibi Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Hafizu. Affeyle her şeyi koruyucu olan, her ameli kaydeden, iyilere iyi, kötülere hak ettiği cezayı veren Allah'ım. Affeyle mahlukatının en ince hakkına kadar muhafaza eden, koruyan kullarına cesaret veren Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Mukit. Affeyle her şeyi hakkıyla muhafaza eden, her mahlukun hakkını her iki alemde veren, her yaratılmışın rızkını gıdasını veren, tayin eden Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Hasip. Affeyle zerreden güneşe kadar her şeyin hesabını en iyi gören Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Celil. Affeyle müminlerin kalbinde Celal ismiyle tecelli edip cennet ve af ve marifetiyle kendini uyanık kalplere hissettiren celal ve azamet sahibi olan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Kerim. Affeyle keremi, lütuf ve ihsanı bol, karşılıksız veren, çok ikram eden Allah'ım. Affeyle en küçük midenin duasını görüp işitip ona rızıklar ve karşılık beklemeden ikram eden hakiki kerem sahibi Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Rakib. Affeyle her varlığı, her işi aynı anda görüp gözeten, kontrol altında tutan, kendisini kimse hakkıyla tam bilemeyen, tanıyamayan Allah'ım. Affeyle kullarını daima görüp kontrol edip gözeten Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Mucib. Affeyle duaları, istekleri kabul eden, kalplerin en gizli duasına cevap verip yalnız bırakmayan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Vasi. Affeyle rahmet, kudret ve ilmiyle her şeyi ihata eden, yarattığı mahlukatın iç ve dışını, ruhunu ve organlarını isimleriyle kuşatan, muhafaza ve idare eden Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Hakim.
Affeyle her işi hikmetli, her şeyi hikmetle yaratan ve her şeyde bir hikmeti rahmeti olan, sebepsiz olayları çevirmeyen hikmet sahibi, gayet büyük bir daireyi hikmetli bir şehir şekilde idare eden Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Vedud. Affeyle kullarını en fazla seven, sevilmeye en layık olan Allah'ım. Affeyle kalbimizin tek sahibi Allah'ım. Affeyle hakiki muhabbete layık olan, bütün kullarını kendine cezbeden, çeken, bu cezbe neticesinde bazı kullarının cenneti dahi, cenneti dahi istemeyip bir nebzecik muhabbetin bize ebeden kafidir dedirten Allah'ım affet. Kainatın sebebi hilkatini muhabbet yapan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Mecid. Affeyle her türlü övgüye layık bulunan, azametli her türlü övgüye layık olan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Bais. Affeyle ölüleri dirilten Allah'ım. Sen şuursuz, cansız, şefkatsiz mahlukata, maddelere Bais ismiyle yeniden hayatlı mahlukat üzerinde diriltip, neşredip, haşredip, yoktan var edip, hayat, şuur, irade, ihtiyar, akıl verensin Allah'ım. Akıl verensin Allah'ım. Affeyle haşirde bütün mahlukatı, bütün kainatı tekrardan dirilten Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya şehit. Affeyle her zaman her yerde hazır ve nazır olan, kullarının her halini gören, duyan, bilen, büyük mahkeme olan ahirette, ilminde hiçbir şeyin kaybolmadığını gösteren, her şeyi muhafaza eden, bu dünyada da insanların hafızasından ve ac ve acbü zenep denilen noktada fihristesini ve hayat serüvenini kayıt eden Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Hak. Affeyle varlığı hiç değişmeden duran, var olan, hakkı ortaya çıkaran, kendisine iltica edenleri doğru yola ulaştıran Allah'ım affet. Peygamberleri, evliyaları, takva ve salih amel işleyenleri doğruya yönlendiren, hidayete getiren Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Vekil. Affeyle kendisine tevekkül edenlerin, işini kendisine bırakanların işlerini en iyi neticeye ulaştıran Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Gavi. Affeyle kudreti en üstün ve hiç azalmaz Allah'ım. Affeyle bütün gezegenleri ve zerreleri kudretiyle ayakta tutup boşlukta döndüren Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Metin. Affeyle kuvvet ve kudreti pek güçlü, pek sağlam olan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Veli. Affeyle inananların dostu, inanan insanların dostu, onları sevip yardım eden Allah'ım. Affet. Sevdiği, sevdiği kullarının kalbine hakkı ve hakikati ilham eden Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Hamid. Affeyle her türlü hamd ve senaya layık olan Allah'ım. Affet. Bütün teşekkürler, hamdler, senalar kendisine mahlukatın tesbihatıyla ulaştırılan Allah'ım. Ulaşan Allah'ım.
Tevbe ettim estağfurullah ya Muhsi, affeyle. Yarattığı ve yaratacağı bütün varlıkların sayısını bilen Allah'ım affeyle. Yarattığı bütün mahlukatın nefes sayısına kadar bilen Allah'ım affet. Yağdırdığı yağmurun, dolunun, karın sayısını bilen Allah'ım affet. Nasıl güneş bütün dünyadaki her yeri aynı anda görüyorsa, aynı anda bütün mahlukatını gören Allah'ım, nasıl güneş aynı anda bütün dünyadaki mahlukata D vitamini veriyorsa, aynı anda bütün mahlukatına rızıklarını ulaştıran Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya mübdi. Affeyle yarattığı eşyayı maddesiz, örneksiz, daha önce benzeri olmadan, kimseden taklit etmeden yaratan ya mübdi. Tevbe ettim estağfurullah ya muid. Affeyle yarattıklarını yok edip sonra tekrar diriltecek olan Allah'ım affet. Haşirde bütün kainatı dirilten Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya muhyi. Affeyle ihya eden, dirilten, can veren Allah'ım. Affeyle cansız ve basit maddelerden can veren, yoktan dirilten, var eden ya muhyi. Tevbe ettim estağfurullah ya mümit. Tevbe ettim estağfurullah ya mümit. Affeyle her canlıya ölümü tattıran ya mümit. Tevbe ettim estağfurullah ya kayyum. Affeyle varlıkları diri tutan zatıyla ka- kaim olan Allah'ım affeyle. Bütün canlıların ruhunu diri tutan Allah'ım affeyle. Bütün zerreleri ve gezegenleri hadsiz boşlukta ayakta tutan, intizamla çeviren Allah'ım affet. Tevbe ettim estağfurullah ya vacid. Affet kendisinden hiçbir şey gizli kalmayan, istediğini istediği vakit bulan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya macid. Affeyle kadri ve şanı büyük, kerem ihsanı bol olan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya vahid. Affeyle zat, sıfat ve fiillerinde benzeri ve ortağı olmayan tek olan Allah'ım. Affeyle azamet ve büyüklükte gözlere gözükmeyen Allah'ım. Affet kendini yarattığı eserleriyle gösteren Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Samet. Affet hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, herkesin muhtaç olduğu Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Halık. Yoktan yaratan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Kadir. Affet dilediğini dilediği gibi yaratmaya muktedir olan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Muktedir. Affet dilediği gibi tasarruf eden, her şeyi kolayca yaratan Allah'ım. Kudret sahibi Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Mukaddim. Affeyle dilediğini öne alan, yükselten Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Muahhir. Affet dilediğini sona aran, alan, erteleyen, alçaltan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Evvel. Affet ezeli olan, varlığının başlangıcı olmayan Allah'ım.
Tevbe ettim estağfurullah ya ahir. Affet ebedi olan, varlığının sonu olmayan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya zahir. Affet varlığı açık, aşikar olan, varlığı kesin delillerle bilinen, bilinen Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya batın. Affet akılların idrak edemeyeceği, yüceliği gizli olan Allah'ım. Affet bilemediğimiz alemlerin ve canlıların tek sahibi olan Allah'ım. Affet her mevcudun en ince ayrıntısında tasarruf eden Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya vali. Affet bütün kainatı idare eden Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya müteali. Affet son derece yüce olan Allah'ım. Affet bütün mevcudatı tek bir işaretiyle indirip kaldıran, yeniden haşir edip dirilten, öldüren, istediği gibi idare eden, üstünlük sahibi olan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya müteali. Tevbe ettim estağfurullah ya ber. İyilik ve ihsanı bol, iyilik ve ihsan kaynağı olan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya tevvab. Tevbeleri kabul eden, günahları bağışlayan Allah'ım affet. Tevbe ettim estağfurullah ya müntakim. Zalimlerin cezasını veren, intikam alan Allah'ım affet. Tevbe ettim estağfurullah ya afü. Rahmeti bol, affeden Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya rauf. Çok merhametli, pek şefkatli olan, olan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya malikül mülk. Mülkün tek ve gerçek sahibi olan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah zülcelali vel ikram. Affeyle celal, azamet ve büyüklük sahibi, ikram sahibi olan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya muksit. Affet her şeyi birbirine uygun olarak yaratan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya cami. Affet mahşerde her mahlukatı bir araya toplayan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya gani. Affet her türlü zenginlik sahibi, ihtiyaç, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya muni. Affet müstani kılan, ihtiyaç gideren, zengin eden Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya mani. Affet dilemediği şeye mani olan, engelleyen Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya dar. Elem zarar verenleri yaratan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya nafi. Fayda veren şeyleri yaratan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya nur. Affet tüm isimlerinin tecellileriyle alemleri, kalpleri, akılları, gözleri rahmeti ve hidayetiyle nurlandıran ve gaflet perdelerini nurunun tecellisiyle kaldırıveren, nuruna hiç kimseyi e, ortak yapmayıp ve zatında nuru ile tüm kainatta, Kur'an-ı Kerim'de, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'da ve mümin kullarının kalbinde tecelli eden Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Hadi. Affet dilediğini hidayete getiren ve kurtuluşa erdiren Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Bedi. Eşi ve benzerlikte eşi ve benzeri olmayan, ebedi ve daimi güzellikler sahibi olan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Baki. Affet varlığı ve hayatı sonsuz, ebedi ve daimi olan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Varis. Affeyle her şeyin gerçek ve tek sahibi olan Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah ya Reşit.
Affet, istediğini irşad eden, doğru, doğru yola ulaştıran, doğru yola sevk eden Allah'ım. Tevbe ettim, estağfurullah ya sabur. Affet, sabrında eşi ve benzeri olmayan, ceza vermekte acele etmeyen Allah'ım affet. Affet, sabrında eşi ve benzeri olmayan, ceza vermekte acele etmeyen Allah'ım affet. Ceza verirken unutmayan ve acele etmeyen Allah'ım affet. Kullarının günahına tevbe etmesi için müddet veren Allah'ım. Ya Settar bir rahmetike erhamer rahimin. Allah'ım ismi azamın hakkına, burada okuduğum ismi azamın ve bütün isimlerin hakkına, arş ve kürsünün azametine, Kur'an-ı Kerim'in hürmetine, Peygamberimizin şerefine, yerdeki ve gökteki tüm kutsal yerler hürmetine, benim ve tüm ümmeti, ümmeti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ruhlarımızda ve bedenlerimizde nefis ve şeytanın ruhsat ve hisseler almasına sebep olan tüm hata ve günahlarımızdan bizleri arındır ve tevbelerimizi kabul eyle, bizleri affeyle, her türlü cin ve şeytan musallatından bizleri arındır. Bizlerde affetmediğin hiçbir günah, gidermediğin hiçbir keder, rızana uygun olup da vermediğin hiçbir ihtiyaç bırakma. Ölmeden tevbesini yapmadığımız hiçbir günah bırakma. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rauf, Ya Kuddüs, Ya Tevvab, Ya Gaffar, Ya Settar, bir rahmetike Erhamer Rahimin. Allah'ım ismi azamın ve bütün isimlerin hakkına okuduğumuz e, bizlerde bu isimlerine şirk koşmuşsak, isyan etmişsek, bu okuduğumuz isimlerine şirk koşmuşsak, isyan etmişsek ve ümitsizliğe düşmüşsek tamamından tevbe diyoruz. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Elf elf salatun ve elf elf selamun aleyke ya Resulallah. Elf elf salatun ve elf elf selamun aleyke ya Habiballah.